Selamlar dostlarım. Hafta ortasına geldik. Piyasaları ve ekonomik gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla başlayalım. Sonrasında borsa, dolar kısmına ve değerli metaller kısmına geçelim. Şimdi Cevdet Yılmaz demiş ki yüksek gelirli ülkeler ligine geçişin eşiğindeyiz. Mehmet Şimşek de cari açığımız düşüyor ve cari açıktaki azalma rezerv birikimine destek olurken makro finansal istikrar kanalıyla da dezenflasyona destek olacak. Şimdi ilginç olan şey şu. Yani biz bir şey yaşıyoruz, e, ekonomi yönetenler başka bir şey söylüyor. İllüzyon ile gerçeği artık vatandaş ayırt ediyor. Bakın seçim sonuçları da bunun göstergesi. Seçim sonuçlarından bir ders alınamadığı da ortada. Çünkü yüksek gelirli ülkeler ligine geçişin eşiğindeyiz. Emeklimiz açlık sınırında, açlık sınırının altında pardon. E, e, asgari ücretlimiz açlık sınırının altında. Ülkede ev almak, araba almak, onu geçtik bir kafeye, restorana gitmek artık hayal olmuş durumda. Öyle bir algı, fiyat algısı bozulması var ki, beklentiler kanalında öyle bir bozulma var ki isteyen istediği fiyatı her yere koyuyor. Olması gereken enflasyon da üzerinde bir fiyatlamayla vatandaş karşı karşıya. Şimdi böyle bir durumda yüksek gelirli ülkeler ligine geçiyoruz dememek lazım. Böyle bir durumda rezerv biriktiriyoruz dememek lazım ki şu rezerv konusuna bir değinelim. Yıl sonunda da biz rezervler konusunda rekor kırıyoruz diye bayram yapmıyor muyduk? Sonra ne oldu bu rezervlere tekrardan? yetmiş beş milyar dolar eksilere kadar niye düştü? Kuru tutmak için düştü. Şimdi rezerv biriktiriyoruz dediğimiz noktada ve birçok ekonomistin de ilginç bir şekilde alkışladığı noktada altmış beş milyar dolar eksi rezervlerdeyiz hala kabaca. üç aşağı beş yukarı. Bu şekilde nasıl rezerv biriktirebiliriz? Ayrıca şunu sormak gerekiyor. Yani turizm ihracat olmazsa, kuru baskılarsan, e, F E D faiz indirimini erteliyor, başka bir bahara kaldı. Oradan bir beklentin vardı. O umutlar yine ötelenecek maalesef. Bununla birlikte jeopolitik riskler artıyor, petrol fiyatları artıyor. E, kuru baskılayarak aynı şekilde nasıl rezerv biriktirmeyi düşünüyoruz? Şimdi bunun yanına bir de açıklanıyor veriler, TÜİK verilerine. E, tarım üfe artmaya devam ediyor. Dünyada uzun bir süre sonra tekrardan gıda fiyatları artış noktasına geldi. Enflasyon da senin beklentilerin ötesinde bir patikaya ulaşacak, ulaşmaya başlayacak. Şimdi bu noktada hala kuru baskılayarak nasıl bir e, sağlıklı yapı oluşturulacak hakikaten ben de merak ediyorum. Yani beklentileri nasıl pozitife çevireceksiniz? Ki vatandaş e, bu ekonomik sıkıntıları yaşarken biz yüksek gelirli ülkeler ligine çıkacağız demek Yani ve harika gidiyor işler demek, hala öyle bir tablo çizmeye çalışmak yanlış. Şeffaflaş, durum bu de ve bu durumun üzerine bu politikayı uygulayacağız da millet kabul eder. Ama bir şey yaşıyor insanlar ve siz başka bir şey anlatıyorsunuz. Burada yanlış var. Ve bu yanlış da ısrar ediliyor. Bakın seçim de bitti. Diğer bir husus, Bakan Bolat'tan açıklama geldi. Asgari ücrette aman beklemeyin Temmuz'da bir şey yok diyor. Ha, malumun ilanı, zaten böyle olacağını düşünüyorduk ki e, bu açıklamalar geliyordu bu yönde. Ama bakınız her şeyin fiyatı artarken ücretlere bir güncelleme gelmeyecek. iki bin yirmi beşe kadar aynı ücretle asgari ücret gidecek. Bakın yoksullaşmanın bundan sonraki boyutlarını düşünmek açısından, anlayabilmek açısından bunu ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi gelelim piyasa verilerine. E, Dolar T L otuz iki elli üçlerde gene. E, bununla birlikte borsaya bakıyoruz. Sabah saatlerinde yine bankacılık endeksinin devreye girdiğini gördük. Ve yanına biraz çeşni olsun diye holdingler ya da onların iştiraklerini de serpiştirerek bir yükseliş gösteriyorlar. Fakat şunu soruyorum sizlere. Bankacılık endeksi bir gün eksi beş, bir gün e, artı altı, öbür gün işte eksi iki, öbür gün eksi üç, artı üç. Yani burada böyle bir yapı sağlıklı bir yapı mı? Yani burada bir dizayn olduğu, bir tasarım olduğu çok açık değil mi? Neden bunu yapıyorsunuz? Şimdi bakın siz bunu yapıyorsunuz. İnsanlar T L'de kalsın. Evet biz de istiyoruz. Borsamız kuvvetli olsun. T L'ye geçiş olsun. Ama politikalarınızla, özellikle maliye tarafıyla bunu desteklemezseniz, sadece ve sadece piyasadaki fiyat hareketleriyle kur üzerinde baskı, borsa yukarı, biraz faiz yukarı gibi bir e, ortamla T L geçişi desteklemeye çalışırsanız, yarın öbür gün gerçek bir fiyatlama olduğunda, yabancı buraya girmek istediğinde bugün bu yerliyi e, borsada e, içeriye giren yerliyi, küçük yatırımcı, yani bilinçli davranmayan, rüzgara göre giren yatırımcıyı çok mağdur edebilirsiniz. Çok insanın canı yanabilir gene. Bu yapılmamalı. Piyasa kendi dinamikleri içerisinde işlemeli. Yükselecekse öyle yükselmeli, düşecekse öyle düşmeli. Yani sürekli bir e, dizaynla bankacılık endeksi üzerinden özellikle bu işler yürütülüyor. E, dün niye yüzde eksi dört buçuktu bu bankacılık endeksi? Bugün niye yüzde artı üç? Dün ne oldu, bugün ne oldu? İşte bunu yatırımcının sorgulaması gerekiyor. O yüzden bakın şu anda mesela e, perakende sektöründe, otomotivde, holdinglerde birçok e, alanda e, iyi şirketlerimiz ucuz. Onu söylüyorum ben. Bakın bunu açıkça söylüyorum zaten. Ama borsada yer alacak küçük yatırımcı bu doğru şirketlerde pozisyon almıyor maalesef. Sıkıntı burada. Ha, pozisyon alacaksan da o şirketler ucuz olmasına rağmen yarın bir sıkıntı olursa daha da sıkıntılı bir hale gelebilir. O yüzden alternatifli olun. Hep aynı şeyleri söylüyor gibi olabilirim. Ama bunu ısrarla vurgulamam gerekiyor. Çünkü rüzgara çabuk kapılıyor yatırımcı. Şu anda da mesela bank, e, bakıyorum yine dokuz bin altı yüzün altına gelmiş durumda. Bank, e, BIST yüz endeksi. Dolar bazında bugün iki yüz doksan beş doları zorladı, tutunamadı. iki yüz doksan iki dolarlar seviyesinde. iki yüz doksan doların altına gelirse orada bir satışlar hızlanabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. E, bu kısa vadeli tabii ki perspektif. Bunun yanında bir de Fed tarafına bakalım. Powell'ın açıklamaları var. Ya diyor ki enflasyon bu şekilde devam ederse biz sıkı duruşumuzu sürdürebiliriz. Yani faizi hemen indirmeyebiliriz diyor. Bu da piyasaları bozacak hususlardan biri. S and P beş yüz de tutunmaya çalışıyor ama orada da sıkıntı var. Yani aylardır orada da bir dizayn var. Bakın sadece bizde değil. Yani küresel piyasalarda da bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntı bir haber akışıyla değişik bir noktaya gelebilir. Mesela bu faizler yukarıda kalırsa Amerika'da yeni banka iflasları gündeme gelebilir. Belki bunu mazeret edecekler. Çünkü burada da halının altına süpürülen bir gerçek var. Mesela Çin'deki gayrimenkul balonu halının altına hep süpürülüyor. Orada da bir genişleyici politikalarla, kredilerle desteklenilmeye çalışılıyor. Jeopolitik riskler cabası. İsrail, İran, Rusya, Ukrayna, Çin, Tayvan. Yani say sayabildiğin kadar. O yüzden şu piyasa o kadar belirsiz bir piyasa ki burada kendinizi korumak zorundasınız. Ve bu borsadaki hareketlere kesinlikle inanmıyorum. Bu Nisan ayı boyunca belirsizlik olacağını, flu ortam olduğunu hep söyledim size seçimden önce de. Kur üzerindeki belirsizlik kalkmadan bu I M F, Dünya Bankası ya da yatırımcılarla alakalı bir durum netleşmeden burada çok sağlıklı bir ben rally beklemiyorum. Artı hala gri listedeyiz bakın. Gri listede, listeden çıkmadan bize anlamlı bir giriş olmaz zaten. O da Haziran'da söz verilmişti yanlış hatırlamıyorsam Haziran sonunda. Onu öne çekebilirler mi? Çekemezler mi? O zamana kadar böyle sürüncemede mi gider piyasa? Eğer e, bu netleştikten sonra mı acaba dışarıdan para geleceğine dair bir anlaşma net bir şekilde fotoğraf ortaya çıkacak ve ondan sonra mı kurla ilgili bir daha anlamlı aksiyon alınacak? Hepsi önümüzdeki belirsizlikler olarak gündemimizde. Bu gündemde kendinizi koruyabilmek için en azından mesela şirket seçerken de eğer hisse alacaksan da veya borsada bir miktar bulunacaksan da e, sezonsallık ya dönemsellik dediğimiz bir şey var. Yaz aylarına girerken neler prim yapabilir? E, bunu bir göz ardı etmemek lazım. Tabii bunu düşünürken jeopolitik riskleri de e, unutmamak gerekiyor. İşte e, perakende, yiyecek içecek sektörleri, işte havacılık sektörü, bazı yine holdingler, e, bu tarafta otomotiv, otomotivdeki güçlü şirketler, şirketler benim beğendiğim ve takip ettiğim şirketler ama ben de oraya bir izlemedeyim hala. Uygun yerlerdeler ama hisse bazlı e, tek tek tabii ki isim vermeyeceğim ama değerlendirdiğimde yüzde on beş yirmiler aşağıları görebiliyorum bazı şirketlerde. Olur olmaz teknik olarak böyle ama netice itibariyle bunu izlemek ve emin olmak lazım anlamlı bir giriş yapabilmek için. Benim açımdan ha, orta vadede planı programı olan için problem yok dediğim gibi portföyünü çeşitlendirmiş olan için de problem yok. O borsadaysa borsa düşerse de yine sıkıntı yok. Neden? Çünkü alternatifi var ve tekrar alımlar yapabilir. Tekrar hep söylediğim gibi full olan e, ve çok bilinçli bir şekilde e, hareket etmeyen, bir gün düştüğünde panik yapıp satan, ertesi gün yükseldiğinde tekrar yükselecek diye alan ve günlük bakan insanlar biraz dikkat etmeli bu işlere. E, ve özellikle pazarlanan hisselere dikkat etmeli. Şimdi kimse bana, e, evet ben de teknik seviyeleri size veriyorum ama ya şu bankacılık endeksindeki, holdinglerdeki ya da bunların iştiraklerindeki hareketi teknikle izah etmeye kalkmasın. Yani böyle bir şey olamaz. E, neyin tekniği? Yani teknik işi kitabına uydurmak için şu anda kullanılıyor. Hangi e, temel parametreyle ya da teknik parametreyle bu borsa şu anda e, endeks olarak yukarı gidiyor? Ve endeks olarak yukarı giderken bazı hisseler evet nominal önceki değerlerin tepesine çıkmış ve onu aşmış durumda, kabul. Ama birçok hisse hala altı ay öncesindeki seviyesinde bile değil. Neden? Bir ralli varsa ve yukarı gidiyorsa ve bu şirketler öz kaynak karlılığı güçlü olan, ihracatı olan, rasyoları ucuzlamış olan, çok büyük e, grupların iştiraki olan firmalar neden gidemiyorlar? Neden gitmiyorlar o zaman? Neden genele yayılan bir alım ve yukarı gidiş söz konusu değil? Bu önümüzdeki jeopolitik riskler, Fed'in tavrı e, bizi de etkiliyor ve içeriye girecek parayı da sermayeyi de etkiliyor. Bu unutulmasın. Bunun da altını çizmiş olalım. İlave haber akışları olursa tabii ki sizlerle tekrardan bunu paylaşmaya çalışacağım. Ama birçok parametreyi zihninizde tutun. Önemli olan parayı kaybetmemek önce. Bunu koruyabilirseniz mutlaka para kazanacağınız alternatifler olacak. Bu altın gümüşle alakalı da şunu söyleyeyim. Bir takım e, jeopolitik unsurları fiyatladığı ya da arka planında başka e, şu an için bizim göremediğimiz ya da krizvari e, olarak değerlendirilebilecek hususları da fiyatlıyor olabilir. Hepsini izleyip göreceğiz. Çünkü Fed'in bu kararı e, o tarafı da normal şartlarda negatif etkileyecek e, bir karar. Ama e, orası negatif etkilenmiyor. Ufak günlük düzeltmeler yapıyorlar fakat yön yukarı gibi görünüyor. Buralarda da acaba kısa süreli bir bekleyiş, düzeltme olur mu? Teknik olarak zaten oralardayız değerli metallerde. Kısa süreli bir teknik düzeltme seviyesindeyiz. Ha, olup olmayacağına bakarız. Ama eğer yukarı yönünü koruyacaksa e, burada şu anda piyasada görülme, görülmeyen e, başka bir şey fiyatlanıyor olabilir. Bunun da altını çizelim. Neden bunu söylüyorum? Hep söylediğimiz gibi bir haber akışı her şeyi değiştirir ve bir şey olacaksa piyasa mutlaka mazeretini yaratır. Sen o mazeret yaratıldığında oraya hazırlıklı mısın? Bunu kendine sor. Umuyorum anlatabilmişimdir. Beğenileriniz ve yorumlarınız son derece önemli. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.